Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 20 Şubat 2023 duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Evet, yaklaşık bir saat önce falan Hatay'da yeni bir deprem oluyor. Artçı sarsıntı tabii ki. 6.4 şiddetinde olduğu iddia ediliyor. Kalan binaların yıkıldığından bahsediliyor. Yani bayağı bir sallanma var. Hafif hasarlı, orta hasarlı binaların yıkıldığından bahsediliyor. İnsanlar korku içinde bekliyorlar. Televizyonlara baktım, hiçbir şey yok. Haber yok, şu yok, bu yok. Ayrıyetten de tsunami alarmı verilmiş. Yani Antalya bölgesi bile tsunami alarmı vermiş. Ne oluyor, ne bitiyor? Vallahi insanların yardımcısı olsun diyeceğim. Darbe üstüne darbe geliyor insanlara. Çadırlarda yıkılmalar, şunlar bunlar varmış. Göçük altında kalanlar olduğuna inanılıyor. Yani <coughs> inanılması zor. Tanrılar çıldırmış olmalı. Durdurak bilemiyor felaketler. Oradaki herkese tekrardan başsağlığı diliyorum. Hayatını kaybedenlerin yolu ışık olsun. Ama yani bunlar çözüm değil tabii ki. Umut ediyorum en kısa sürede sağlıklı, güzel bir yerleşim yerinde hayatlarını idame eder oradaki vatandaşlarımız. Ya 2 hafta sonra 6.4 şiddetinde bir deprem bile inanılmaz zarar verebiliyor. Yani akıllara zarar bir durumla karşı karşıyayız. Baktım televizyon kanallarında hiçbir şey yazmıyor. Twitter'dan ve Facebook'tan geldi haber. Birçok yerden geldi yani. Tek bir yerden ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani çok zor durum hakikaten. Biz burada konuşuyoruz ama oradaki insanların hali hakikaten kötü yani. Kelimelerin bittiği noktadayız. Umut ediyorum bu artçılar da 4-5 ay daha süreceğinden bahsediyorlar ama bir an evvel yavaşlar ve insanlar biraz huzur içinde şu günlerini geçirmeye çalışırlar diye düşünüyorum. Bu bizim düşüncemiz tabii, ne olacağını ne biteceğini bilmiyoruz. Ama kötü bir olay. Söylenecek yok. Yani söylenecek bir şey yok. Sonumuz hayır olsun diyelim. Hayırlısı neyse olsun. Hakikaten kötü günler yaşıyoruz yani. İnanılmaz kötü günler yaşıyoruz. Hele ki hele depremzedeler için biliyorsunuz deprem, soğuk, kar, kış, enkaz. Şu bu inanılmaz derecede Darbe üstüne darbe vurmuştu. Bir de kurtarma faaliyetlerindeki aksaklıklar falan filan. Yani insanlar hakikaten orada mağdur durumda kaldılar. Acil şifalar, tekrardan başsağlığı diliyorum deprem bölgesindeki bütün vatandaşlarımıza. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Kalın sağlıcakla, ne hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.